Baba! Baba!
Ha, ne oluyor?
Baba! Baba köye saldırmışlar. Köye saldırmışlar baba.
Kim saldırmış?
Herobrine ordusu saldırmış baba.
Herobrine mi saldırmış?
Evet baba.
Ha dur bakayım o zaman, acil olay, acil olay, dur bakayım. Al oğlum şuradan setleri al, çabuk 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 çabuk. Allah'ım, Herobrine saldırmış ha. Korktum, başıma geldi, korktum valla. Herobrine ne ya? Ya geçen zombiler saldırmıştı da zombiler kolaydı. Şimdi Herobrine saldırır acaba ne yapacağız? Çok korkuyorum ya. Of.
Ben de baba.
Gel bakalım gel, muhtarın evine gideceğiz değil mi? Muhtar söyledi sana.
Evet baba.
Tamam,
Ben şu kapıyı sanıyorum.
çok acil gitmemiz lazım muhtarın evine. İnşallah bir şey olmamıştır. Koş oğlum, koş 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 koş. Koş gel. Oo, korkmaya başladım ya.
Geliyorum.
İnşallah muhtara da başına da bir şey gelmemiş. Oğlum ben savaşçıyım ama Herobrine'le nasıl savaşacağım hiç bilmiyorum. Herobrine çünkü Minecraft'ın en güçlü yaratığı ya.
Zor baba.
En güçlü yaratığı. Ne yapacağız artık? Gel bakalım, muhtarın evi de şurada. Hadi bakalım. İnşallah.
Baba
Efendim.
ayaklarım çok küçük, yavaş koşuyor.
Oğlum bir şey olmaz, hadi gel gel. Lan ne olmuş buraya?
Oha.
Oha, muhtarın evine ne olmuş?
Bunlar ne?
Bilmiyorum, gel bakalım evin etrafına bakalım. Bunlardan daha fazla var mı? Oha, nasıl bir şey lan bu? Gel bakalım.
Sülük.
Değişik değişik bir şeyler ama. Muhtarın evini sarmalamışlar, çevirmişler. Allah Allah.
Çizgi çekmişler.
Evet gel oğlum gel. Neyse o zaman. Şurada bir tane patika vardı eve doğru giden. Oradan girelim evin içine. Tak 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 tak.
Kaan oğlum sen misin? Gir gir, tamam oğlum gir, çabuk gir.
Gel oğlum girelim Furkan. Muhtar amca, muhtar amca ne oldu?
Yani,
Senin üstün başına ne oldu bu şekilde?
Vallahi hiç sorma Kaan ya. Herobrine askerleri saldırdı evime. Sonra köye saldırmaya çalıştılar da ben engel olmaya çalıştım işte maalesef. Beni de bu şekilde birazcık saldırdılar. Her yerim acıyor. Lütfen yardım et. Nereden geldiklerini bulman lazım. Giderken arkalarında iz bıraktılar, yeşil bir iz. Onları takip ederek bulabilirsin. Şans diliyorum sana. Umarım Herobrine'ın askerlerini yok edersin ve köyümüzü kurtarırsın.
Tamam muhtar amca, sen hiç merak etme. Oğlum buradan gidiyor galiba ya. Buradan gidiyor aynen.
evet baba.
Gel bakalım. Anam. Şuraya doğru gidiyor. Girelim bakalım. Aa, banyoya doğru gidiyor bu.
Banyoda ne olmuştur ki?
Bakayım.
Banyoya doğru gidiyor, evet. Ay, buradan mı geldiler?
Uy, baba burada bok varsa?
Biz oraya mı gireceğiz şimdi?
Bilmiyorum ki baba, bok var.
Oğlum maalesef oraya girmek zorundayız. Köyün hayat bize bağlı. Köyü kurtarmalıyız. Muhtarı kurtarmalıyız. Yani oraya gireceğiz mecburen. Artık eve gidince de yıkanırız, tamam mı? Ay, bok kokuyor. Bu ne Allah'ım ya. Ay.
Evet baba, çiş gördüm ben.
Muhtara bak. Vallahi az çıkmadı muhtar da. Her yerimde pislendi. Neyse artık. Şunu aşağı ineceğiz. Kanalizasyona geldik. Aynen, kanalizasyona geldik.
Çok kokuyor bura baba.
Evet oğlum, maalesef kokuyor ama yapacak bir şey yok. Köyün geleceği bize bağlı. Dur bakayım, şurada izler devam ediyor. Gel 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 gel. Ah ah, o bu ne?
Evet baba. Allah!
Bu ne? Bu?
Kaç baba.
Herobrine askeri mi? Oğlum saldır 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 saldır.
Tamam.
Saldır oğlum. Allah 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 Allah.
Baba çok hızlı vuruyor.
Hepsini öldüreceğiz. Hepsini öldüreceğiz. Lan siz kimsiniz?
Baba vuramıyor.
Siz kimsiniz köyümüze saldırıyorsunuz ha? Lan öl artık, kocaman bunlar da ya.
Baba öldüreceğim. Üç bana saldırıyor.
Öl. Öl. Senin gidi Herobrine askeri sene. Öl bakayım, siz bizim köyümüze saldırırsınız ha. Var ya. Öldürmem lazım, hadi öl artık ya. Bunlar ölümsüz bunlar.
Baba üçü bana da
Hah oğlum, ikisini de öldürdüm, geliyorum yardıma, geliyorum. Geliyorum. Geliyorum oğlum. Öl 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 öl. Kimse oğluma saldıramaz. Kimse köyümüze saldıramaz. Vatan bizim, köy bizim lan. Gel buraya. Ah, aferin oğlum sana.
öldürdüm baba.
Aferin oğlum, vallahi benden bir şeyler öğreniyorsun. Benden bir şeyler öğreniyorsun. Aferin sana. Gel bakalım, devam edelim.
Sağ ol baba.
Devam edelim bakalım neler varmış buradan. Aha, Autobot var. Lan Autobot, senin ne işin var burada? Öl bakayım. İzler burada kesiliyor. Acaba yukarıda mı gitmeliyiz?
Bilmiyorum ki baba.
Ben bir bakayım bir yukarı oğlum. Evet oğlum, evet, burada izler devam ediyor. Gel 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 gel.
Geldim baba.
Burası çok zor çıkmak. Aa, hadi çık artık.
Ah. Zor çıkıyoruz.
Az kaldı. Ah, çıktım oğlum, aferin vallahi, teşekkür ederim ya.
Geliyorum.
Gel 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 gel. Heh, tamam bakalım nereye doğru gidecek, çok merak ediyorum.
Geldim baba.
Hadi bakalım. Aa, nereye çıktım? Oha, burası da neresi?
Neredesin baba?
Başka bir evin banyosuna çıktım. Gel bak oğlum.
Geldim. Ah. Hah geldim.
Oğlum vallahi burası ne böyle? Aa, yukarıda izler var oğlum. Yukarıda izler var. Oğlum inşallah yukarıda bir şey yoktur. Gel bakalım gidelim. Anam oğlum, askerler var.
İnşallah baba.
Hazır ol. Dal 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 dal. Allah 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 Allah.
Kaç.
Oha.
Geldim baba. Çok hızlılar baba.
Aa, çok hızlılar ama hemen öldüler. Tamam tamam, güzel.
Evet baba.
Gel bakalım, izler nereden gidiyor? Burada mı? Yok, burada hiçbir şey yok. Burada mı? Burada da hiçbir şey yok.
Aha burada buldum. Oğlum bakalım neler. Aa bir dakika, çatı katına gidiyor. Ha, bir dakika. Oha bu ne?
Merdiven.
Oha parkur var oğlum.
Baba düşersek ne olacak?
Oğlum düşersek öleceğiz ama yapacak bir şey yok. Parkur yapabiliyorsun değil mi? Ben sana öğretmiştim birazcık.
Baba sen önden git, ben arkadan geleyim.
Tamam oğlum.
Öğrenirim ben.
Tamam tamam, bak bak bak. Ben ne yapıyorsam sen de aynısını yap. Bak en ucundan basacaksın. Şöyle atlarken. Hop. Şöyle. Hadi bakalım. Hop.
Geldim baba.
Atladım. En ucundan atla oğlum. En ucundan bak. Sana güveniyorum. Aa oğlum. Aha oğlum. Orada doğdun tekrar. Neyse.
Geliyorum.
Yapabilirsin bunu. Hadi oğlum. Bekliyorum seni. Aferin oğlum. Hadi bakalım. Aa, atladım. Gel sen de.
Atladım.
Aferin oğlum benim be. Ya kimin oğlu işte. Lan dur, düşüyordum. Düşüyordum. Sakin. Sakin. Gel bakalım burada ne var. Oha bu ne böyle ya? Nasıl merdiven bu? Bir çık çık bitmedi.
Oha. Çok uzun baba.
Ha oğlum bitti. Aha burada basınç plakası var.
Sen bas.
Gel oğlum basıyorum. Bastım. Aha bir yere ışınlandım. Bir yere ışınlandım. Oha neresi burası? Aa, gel.
Baba neredeyiz?
Oğlum bilmiyorum nerede olduğumuzu valla. Çok değişik bir yerlere geldik. Alametli yerler burası. Dur oğlum ya, sakin yavaşça gidelim bakalım ne varmış orada. Çaktırma. Tamam mı?
Tamam baba.
Sakin yavaşça. Orada bir şeyler görüyorum.
Ben de.
Ha o ne? Lan yine Herobrine askerler. Saldır oğlum, saldır saldır saldır. Bunları yenmeliyiz. Aa yanıyorum. Yanıyorum. Aa.
Aa baba öleceğim.
Öl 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 öl. Abi ölüyorum. Çok çabuk. Oha çok çok güçlü saldırıyor.
Hayır.
Oğluma vurmayın. Oğluma vurmayın. Oğlum Gapple ye, Gapple ye. Altın elma ye.
Baba.
Altın elma ye. Çabuk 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 çabuk. Bunları öldürmemiz lazım. Çok sağlam vuruyorlar. Kaç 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 kaç. Oğlum kaç kaç kaç. Ah, şuraya bak ne saldırıyorlar be. Dur bakayım. Buraya gelemiyorlar. Buraya gelemiyorlar. Tamam. Kafalarına ok at. Kafalarına ok at uzaktan. Dur saldırdım saldırdım.
Baba bende ok bitmiş.
Aa, bırakın bırakın oğlumu. Bir tanesi öldü. Diğeri de öldü. Bir tane kaldı. Gel buraya, tam diğeri de öldü oğlum. Oh be. Oh sonunda. Neyse şunu da koyalım da şuraya. Gel bakalım oğlum gel. Aa yine basınç plakası. Gittim. Anam nereye geldim? Neresi burası böyle lavlı mavlı bir yer burası. Oha lavlar diyarı mı acaba? Oğlum bu ne böyle ya? Nereye geldik?
Aynen baba.
Dur bakalım gel, burada bir geçit var gibi. Gel buraya atlayalım bakalım. Hop. Ah canım yandı. Dur canım acıdı.
Benim de bacağım acıyor.
Dur oğlum yavaş sakince atla bak. Yanmayalım. Ah tamam güzel yanmadım. Oo iyi tamam. Buradan geçit var mı başka?
Yo, burada başka geçit yok galiba, aynen aynen.
Yok galiba.
Ha, yukarıda bir köprü gibi bir yer var. Gel. Gel yukarıdan gidelim. Yukarıda yol var gibi. Gel oğlum, gel gel. Oha, burası da neresi böyle? Farklı bir dünyaya mı geldik biz?
Evet. Kumlu.
Oğlum bu ne böyle, bir sürü şeyler var. Oha, o ne? Oha.
Oha.
Oğlum gidelim bakalım. Ne oğlum, burada sandık var.
Evet baba. Açalım mı?
Oha, oha bu ne?
Oha.
Oha, bir sürü şey var. Oha be. Dur oğlum. Bakayım bunlar neymiş? Teker teker deneyelim be. Oha, yaya bak. Bir dakika, yay pek de güzel değilmiş. Pek beğenmedim yayı. Oha.
Oha.
Oha, buna bak. Nasıl da gidiyor. O iyiymiş.
Bu kılıca bak.
Oğlum o kılıçtan başka var mıydı? Ha, varmış.
Baba elime bak.
Daha. Oha, kılıca bak, harbiden kocaman lan, bu ne? Bu neymiş? Demonic Dagger diyor. Bu Excalibur. Excalibur. Bu neymiş?
Oha.
Oha, bu da bayağı sağlam bir şeye benziyor. Dur bakayım. Oha, bu ninja şeyi. Oho, şuna bak. Efsane.
Baba buna bak. Bu 10 tane vuruyor.
En fazla hangisi vuruyor? En fazla bu vuruyor. Onu dur bakayım, şu da sağlam bir şeye benziyor. Bence bunu alalım. Bu ninja şeyini de alırız. Neyse gel bakalım ne varmış. Oha, o ne?
Oha kılıç.
Oğlum gel bak, gel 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 gel. Bu ne?
Oha herobrine baba.
Oha, dur bakayım, dur oğlum, bu herobrine mı? Yoksa başka bir şey mi? Kapısı var. Aa, herobrine evi olmadı bu.
Evet.
Aa, dur bakayım. Burada bir şey var mı? Burada pek bir şey yok gibi ya. Yukarı bakalım, çıkalım yukarı. Ama şurada ben...
Aa buraya kapalı.
Kapalı mı burası? Neyse çık oğlum çık, şimdi boğulacağız ya, çık. Neyse dur bakalım. Gel gidelim şuradan bakalım. Arkasına, sağına, soluna neler varmış. Burada bir şey yok gibi. Arkasında da kapısı var. Gördün mü?
Oha.
Gördün mü?
Bakayım. Gördüm baba.
Bak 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 bak. Orası değil mi?
Attım bir tane.
Dur bekle bekle bekle. Hiç ses yapmadan girmeliyiz. Bakalım ne varmış. Belki Herobrine'in bir açını falan buluruz. Dur önce ben, önce ben.
Tamam baba.
Önce ben bir bakayım. Ah, Herobrine! Herobrine! Oha!
Hayır kaç. Hayır.
Dur bakayım.
Hayır baba. Orada mı?
Oha, bir dakika, gördü beni. Lan!
Vur baba.
Oha! Oha!
Hayır.
Nereden vurdu beni? Başım dönüyor. Aa, başım dönüyor oğlum. Oo, çok kötü başım.
Oha baba ben de düştüm.
Oha, çok kötü başım döndü. Oo, bu ne?
Baba midem bulanıyor.
Atla oğlum, atla atla atla. Allah Allah Allah. Aa, aa, başım dönüyor. Oğlum.
Midem
Midem bulanıyor, benim de midem bulanıyor. Sen nesin lan böyle? Ha? Dal oğlum, dal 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 dal. Aynen oğlum, aynen aynen aynen. Her şeyi at, her bir boku at. Oo, dur ben de silah atacağım.
Baba midem bulanıyor.
Öl artık. Öl.
Baba midem.
Manyak psikopat, öl artık.
Baba kılıcımı aldı.
Öl. Başım dönüyor ya.
Baba bonsai çekmiş gibi.
Aa, o öldü. Tekrar doğdu. Tekrar doğdu.
Hayır.
Öldür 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 öldür.
Vuruyorum baba.
Sen nasılsın? Nesin lan sen böyle? Ölmüyor. Herobrine öl Herobrine.
Aa, baba. Baba geliyor. Baba kusacağım bir dakika.
Aa, öl, başım döndü. Kusacağım şimdi. Ah. Öl.
Ah.
Oğlum saldır buna, saldır saldır saldır.
Bırak.
Lan öl artık. Ah, başım dönüyor. Ya ölsene. Ha, öldü. Tekrar doğdu. Kaç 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 kaç. Tekrar doğdu. Tekrar doğdu. Kaç oğlum. Ah ah ah, düştüm aşağı.
Baba.
Düştüm aşağı, düştüm.
Baba gel.
Oh. O ne? Kaç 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 kaç. Oğlum kaç kaç kaç. Dur bakayım. Bu ne, basınç plakası var.
Ah ayağım.
Koş atla bakayım buraya. Aha, evime geldim. O neydi lan öyle? Arkadaşlar gördünüz mü siz de Herobrine'le kapıştık. Abi adam ölümsüz ya. Nasıl bir şey? Öldürüyoruz. Bir saniye sonra tekrar doğuyor. Arkadaşlar bizim bu Herobrine'i öldürmemiz lazım. Askerlerini öldürdük. Askerleri çok da güçlü değilmiş ama bizim bu Herobrine'i öldürmemiz lazım. Bunun içinde daha güçlü kılıçlar, hani büyülü yapılmış, büyüden yapılmış kılıçlar ve büyüden yapılmış setler lazım bize. Onu öldürebilmemiz için. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümde Herobrine'ın öldürmeye çalışacağız. Bakalım öldürebilecek miyiz? Siz de bir dahaki videoyu kaçırmamak için arkadaşlar kanala abone olursanız bir dahaki videoyu kaçırmazsınız yani. Ve bir dahaki videoda da arkadaşlar kanala abone olanların isimlerini okuyacağım. Neyse bu arada Furkan'ın kanalına bakabilirsiniz yani. Kartlar kısmında onun da kanalı var. Neyse arkadaşlar, o zaman hoşçakalın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Umarım Herobrine'i öldürürüz ya. Neyse, bay bay.